İsa Mesih kimdir? İsa Mesih kurtarıcıdır. Ama nereden başladı? Yani binlerce kitaplar onun hakkında yazıldı. Ama bu dünyadan önce biz ruhtuk. Yani bizim bedenimiz, fiziksel olarak bedenimiz yoktu. Sadece ruhumuz vardı. Ve İsa Mesih oradaydı. Ve bizim kardeşimizdi. Çünkü hepimiz cennetteki bir babanın oğulları ve kızlarıydık. O zaman İsa Mesih en bağlı, en imanlı oğuldu. Bütün insanlardan o en imanlıydı. Ve cennetteki babamız büyük bir plan sundu. Şöyle dediler: sizi dünyaya göndereceğiz ve bir bedene sahip olacaksınız. Ve bu bedende öğreneceksiniz, gelişeceksiniz. Zorluklar çekeceksiniz, bizim huzurumuzda olmayacaksınız. Bazen günah işleyeceksiniz. Çünkü yani hata yapacaksınız ve her şeyi görmüyorsunuz dünyadayken. Her şeyi bilmiyorsunuz. Bu hayatı unutacaksınız. Çünkü biz cennetteydik ya. Cennetteki babayla beraber. Cennetteki babamız kim? Cennetteki baba Tanrı. Yani bizim sevecen, bizi seven Tanrımız. Cennetteki babamız. Çünkü Tanrı bizim ruhumuzun babasıdır. Tamam. Peki. Bizi dünyaya getirdi, gönderdi ve biz dünyada yaşadık. Ve bu hayattayken zorluklar çekeriz, günah yaparız, yanlışlıklar yaparız. Ve Tanrı'nın huzuruna geri dönmek için adalete göre kirli insanlar geri dönemez. O zaman adaletin yasasına göre kirli bir kişi cennete geri dönemezse, peki ben ve sen ve bütün insanlar, yani hepimiz nasıl cennete geri dönebiliriz sorusunu sorabiliriz. Ve cevap işte İsa Mesih'tir. İsa Mesih 2022 yıl önce dünyaya geldi. Mükemmel bir hayat yaşadı. Ve mükemmel bir hayat yaşadığı için bizim günahlarımızın suçlarını alabildi. Ve o öldü, yani ölüm cezasını aldı. Ve bir Tanrı olduğu için, mükemmel olduğu için herkesin günahlarını üzerine alabildi. Tabii ki bu kişisel sorumluluğumuzu ortadan kaldırmadı. Çünkü bizim onu takip etmemiz lazım. Yani cennete girmek için sonda temiz olmamız lazım. Ama yani şimdi itibaren, yani şimdiden o son güne kadar değişmek için ve öğrenmek için zaman sağlamak için İsa Mesih öldü ve çok acı çekti. Gerçekten Getsemani adlı bir yerde sonsuz, yani böyle inanılmaz büyük acılar çekti. Ondan sonra çarmıha gerildi ve öldü. Ama umut var çünkü o dirildi. Ve şimdi yani acı çektiği ve öldüğü için bizi tamamen anlıyor. Bizim bütün zorluklarımızdan geçti. Mesela hayatımızda mesela birisinin annesi ve babası ayrılıyorsa İsa Mesih o aynı acıyı hissetti ve tanıyor. Mükemmel bir şekilde her 40 yandan tanıyor ve tecrübe etti. O yüzden bize yardım edebilir. Çünkü öldü ve dirildi ya, hala yaşıyor. Cennette yaşıyor ve dünyayı sürekli biz görmeden dünyayı ziyaret ediyor ve bize teselli ediyor.